Çember şeklinde bir hapishane düşünün, ortada da bir kule hayal edin. Bütün mahkumları da görebildiğini düşünün. Mahkumlar bir süre sonra gözetlenmiyor olsalar bile itaat etmeye ya da davranışlarını düzeltmeye çalışırlar. Bu sistem aslında modern iktidarın mimarisi olarak geçiyor ve bunu Michel Foucault icat etti. Bu gözetim şeklini anlatabilmek için panoptikon kavramını kullanıyor Michel Foucault ve modern devletlerin aslında kontrolü sağlayabilmek için eskiden insanları öldürmesi yerine hapishanede tutuyor olmasını, akıl hastanelerine kapatıyor olmasını ya da nüfus kontrolü üzerinden bu gözetimi gerçekleştirdiğini anlatıyor. Bugüne geldiğimizde ise gözetim toplumu denilen şey ortaya çıkıyor. Aslında hiç kimse bizi zorlamıyorken biz bütün bilgilerimizi, nereye gittiğimizi, neleri sevdiğimizi, nerede yaşadığımız gibi birçok bilgiyi aslında kendimiz ortalığa saçıyoruz, sosyal medyada paylaşıyoruz ve bugün artık kapitalizmin ve modern dünyanın gözetim toplumuna gelmiş olduğunu görüyoruz.